Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu ise Pioneer'ın T S G on üç on F modeli. Bu da on üç santimlik bir hoparlör. Ee, bu koaksiyel de değil, komponent de değil. Bu dual kon dedikleri, dual koni dedikleri, Türkçesini söyleyeyim. Dual koni dedikleri bir e, hoparlör Pioneer'ın. Bu da on üç santim. Bunu aslında almak aklımda yoktu. Ama uygun bulduğum için aldım. Bu da otuz beş watt e, R M S değerine sahip. Ve bunda da seksen dokuz desibel ses hassasiyeti var. Bunu da inceleyeceğiz. Buna da bakacağız. Hatta bu hoparlörü de e, bir önceki videomuzda olan e, Alpinlerle e, kıyaslayacağız, karşılaştıracağız. Bir önceki videomda kullandığım, incelediğim Alpinlerle bunu da kıyaslayacağız, karşılaştıracağız. Ve tabii ki gene orijinal on üç santim hoparlörümüzle de kıyaslayacağız. Bakalım orijinal hoparlöre göre Pioneer bize neler vaat ediyormuş, onu da göreceğiz. Aradaki fark ne olacak? Herkesin aklındaki soru. Bakalım gerçekten bu hoparlörler orijinalden başka bir şeyler verecek mi bize? İçindeki bağlantı kabloları. Kablo sadece bu var arkadaşlar. Bu ve bağlantı elemanları. Köpük içerisinde çıkıyor. Orada kapakları var. Şu şekilde kapaklı geliyorlar. Şu kapakları da kullanan var mı artık bilmiyorum ama ben kullanmıyorum. Bu hoparlör de bu şekilde otuz beş watt seksen dokuz desibel hoparlör. Bunun kasası metal. Bunu da deneyeceğiz. Buna da bakacağız. Bakalım bundan nasıl ses alacağız. Evet, Pioneer on üç on F hoparlörümüzü bağladık. Şimdi bir müzik açıp genel bir sesine bakalım.
İki düşman gibi ölümüne kızgın birbirimize karşı. Nasıl bir mücadele verdiğimi bir sor, yokluğunun telaşı. Seni unutur da sorsa kalbim başkası avutabilir. Bir gün gelip de kalmazsa tek bir anı ikimize dair. Yokuşa sürer gibi zorunu arar gibi kimden kaçıyorsun? Dava düşmüş Kalp başımdan.
Şimdi biraz daha akustik ağırlıklı bir müzik dinleyelim.
Genzimi yakan bu tuz yine aynı, göğsümde taş neden? Hasret bana dar gibi birkaç beden. Elime yüzüme bulaşmış kokun öylesi avareyim. Ben kendime karmaşık, sana sadeyim. Ah yandım yandım ve uyandım, İçerisi boş odalar. Madem aşk bir yangın, nedir?
Evet, şimdi aynı müzik, aynı ses seviyesi, aynı ayarlarda. Bu arada bass, tiz, mid ayarı yapmadım. Tamamen fabrika ayarlarında. Aynı ayarlarda, aynı seviyede, aynı şarkıları orijinal e, hoparlörden dinleyelim. Aradaki farkı görelim.
İki düşman gibi ölümüne kızgın birbirimize karşı. Nasıl bir mücadele verdiğimi bir sor, yokluğunun telaşı. Seni unutur da sorsa kalbim başkası avutabilir. Bir gün gelip de kalmazsa tek bir anı ikimize dair. İki düşman gibi ölümüne kızgın birbirimize karşı. Nasıl bir mücadele verdiğimi bir sor, yokluğunun telaşı. Seni unutur da sorsa kalbim başkası avutabilir. Bir gün gelip de kalmazsa tek bir Genzimi yakan bu tuz yine aynı, göğsümde taş neden? Hasret bana dar gibi birkaç beden. Elime yüzüme bulaşmış kokun öylesi avareyim. Ben kendime karmaşık, sana sadeyim. Ah yandım yandım ve uyandım, İçerisi boş odalar madem. Genzimi yakan bu tuz yine aynı, göğsümde taş neden? Hasret bana dar gibi birkaç beden. Elime yüzüme bulaşmış kokun öylesi avareyim. Ben kendime karmaşık, sana sadeyim. Ah yandım yandım ve uyandım, İçerisi boş odalar madem aşk
Evet arkadaşlar, arasındaki fark da bunların gördüğünüz gibi. Tabi bu otuz beş watt. Bu gene dediğim gibi on beş watt. Bu tercih edilebilir mi? Evet, tercih edilebilir. Kullanılır. Arka kapılar için gayet e, ideal olur. on üç santim yuvası olanlar için. Tabi eğer on beş ya da on altı santim takabiliyorsanız e, on altı santimlere bakmanız daha mantıklı olacaktır.